Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün karamelli kup yapacağız. Eğer karamelli tatlıları seviyorsanız bu tarifi kaçırmayın derim ve buyurun yapım aşamasına geçelim. Evet, öncelikle beş su bardağı sütü kabıma aldım. Üzerine iki çorba kaşığı nişasta ilave ediyorum. iki çorba kaşığı un ilave ediyorum. Bir tane de yumurta sarısı kullanıyoruz ve malzemelerimizi güzelce çırpıyoruz. Nişasta, buğday ya da mısır hiç fark etmez, hangisini kullanırsanız. Malzemelerimi güzelce çırpıyorum. Muhallebim için ön hazırlığımı yaptım. Şimdi bir su bardağı şekeri tencereme alıp karamelize olmasını sağlayacağım. Şekerimizi karıştırmadan şöyle kendi kendine erimesini sağlıyoruz. Eriyen şekerin üzerine bir kutu krema ekleyeceğim. Krema ekledikten sonra şeker katılaşacaktır. Hiç sorun yok. Karıştırarak e, şekeri şekerin erimesini sağlayacağız. Bu arada ocağımın altı kısık. Bakın şeker katılaştı. Bu şekilde karıştırarak şekerin erimesini sağlayacağız. Şekeri erittikten sonra hazırlamış olduğumuz karışımı karamelle buluşturuyoruz. Ve muhallebimi karıştırarak pişiriyorum. Şöyle çırpma teli yardımıyla çırparak karıştırdım ve pişirdim. Gördüğünüz gibi göz göz oldu. Yani muhallebim pişti demektir. Muhallebimi şöyle kuplara bölüştürüyorum. Vermiş olduğum ölçülerden altı kişilik tatlı çıktı bu arada. Şöyle kuplarımızı yarıya kadar dolduruyoruz. Evet, tatlılarım hazır. E, kenara alacağım soğumaları için ve diğer aşamalara geçiyoruz. Şöyle bir su bardağından bir iki parmak e, eksik sütü kabıma aldım. Üzerine bir paket krem şanti ekliyorum.
Dolu dolu bir çorba kaşığı kahvaltılık çikolata ilave ediyorum. Krem şantimi çırpacağım. Bu arada tatlılarım soğudu. Ee, yarım paket pötibör bisküvi rondodan geçirdim. Tatlılarımın üzerine şöyle bir buçuk çorba kaşığı kadar ilave ediyorum. Evet, hazırlamış olduğum krem şantimi sıkma torbasına alıyorum. Bu arada videomu bu kısma kadar izlediyseniz lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Eğer kanalıma da abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Kremamı sıkma torbama aldım. Şöyle tatlılarımın üzerine sıkıyorum. Tatlılarım hazır. Dolapta şöyle bir yarım saat dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz. İnanılmaz lezzetli bir tatlı. Dediğim gibi eğer karameli seviyorsanız bu tarifi mutlaka deneyin derim. Böylelikle şöyle kıvamına bakarken veda edeyim size. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.